Bugün e, sizinle uzun zamandır yapmak istediğim bu şehri göstereceğim. Yani uzun zamandır bu şehir üstünde çalışıyordum ve minik bir ilerleme kaydedebilmişimdir. E, şehir oldukça büyük arkadaşlar. Öncelikle gece göstermek istedim. Çünkü arkadaşlar gece e, bu yaptığım lambalar sayesinde güzel görünüyor. Al sana manyak. Ölün ya. Salaklar, neyse. Evet. Öncelikle nereden başlasak? Şu minik evden başlayalım. Öncelikle arkadaşlar burada büyük bir aile yaşıyor. Girelim eve. Evet. Ee, evet. Şu onun eşi. Bu büyük oğlu. Bu onların dayısı. Bu babasının küçük oğlu. Bu da babasının kendisi. Evet arkadaşlar, böyle bir aileler. Yani böyle yaşıyorlar işte bu minik evde. Evet, yani şimdi e, dükkanımızı göstereceğim. Dükkanımızı. Evet arkadaşlar, dükkanımız da böyle. Yerinde zümrüt blok kullandım. Kenarlarını böyle bir e, turuncu, daha doğrusu kahveyi beton kullandım. Burada e, antezit kullandım. Çit, meşale falan, fırlatıcı düğmeler, resimler yaptım. Evet, burada ekmek var. Resimde gösteriliyor burada ekmek olduğu. Yani neden ekmek var arkadaşlar? Çünkü bunun içine ekmek koyuyorsunuz ve bu yani burada gösteriyor ki buradan böyle basarsanız ekmek çıkacak. Böylece istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Yani böyle bir sistem geliştirdim ben. Evet arkadaşlar, ee, ikinci olarak da bu göle bakın. Yani minik bir şey. Gezdirecek bir yerde yok. Evet, böyle sokak lambaları yaptım. Çünkü hem gece güzel gösteriyorlar hem de yani çok iyiler. Işıklatıyorlar etrafı. Arkadaşlar yani buraya bir bakalım. Hmm, ha, burası da mobilya dükkanı. Bu mobilya dükkanında burada sandıkta paralar geliyor. Ee, bu ne kadar? bin iki yüz liraymış bu. Bu ne kadar? altı bin lira bu. Peki bu, bu da dört bin lira olmuş. beş bindi dört bin olmuş indirimli. Bu da yedi yüz yetmiş lira olmuş. Bu da sekiz yüz lira olmuş. Evet böyle. Aa, cadı. Hadi git buradan cadı. Sakın o iksirden içme.
İçme ondan. Hayır, içti. İçmesine izin vermemem lazım. Hı. Güzel. Ee, bir de kütüphanemizi gösterelim. Kütüphanede ee, yani minik bir kütüphane ama çok güzel. Böyle kütüphaneler. Evet. Cam biraz yukarıda, çok güzel görünüyor bunun içinde. İçi biraz karanlık olsa da yani idare eder. Geceler içi biraz karanlık oluyor. Ee, ee, şehrimizin en sevdiğim yapılarından biri bu ev. Bu evin e, sahibi daha gelmediği için ben yapmadım. Hey minik koyun, ne yaptın sanıyorsun? Minik koyun çok çabuk oluyor. Neyse. Arkadaşlar burada da mobilya dükkanımız var. Daha doğrusu giysi dükkanımız. Arkadaşlar giysi dükkanının olayı şu. Bakın burada farklı türden giysiler var. Burada at giysileri var. Buradaysa arkadaşlar ee, nasıl desem, ha böyle kafalar var işte. Burada böyle, yani burada pantolonlar var her cür. Burada pantolonların her cürü ama parıldayanları var, yani büyülüleri. Burada da kaskların bütün büyülüleri var. Burada da bütün sade kasklar var. Ee, burada da sade pantolonlar, büyülü pantolonlar, sade ayakkabılar, büyülü ayakkabılar öyle. Burada ise hmm. Arkadaşlar buradaysa tam olarak iki yüz kırk lira var arkadaşlar. Yani bayağı para eder. Burada da bayağı pahalı her şey. Evet. Ee, şimdi so-, diğer tarafa geçelim. Burada minik bir kafemiz var. Burada oturabilirsiniz. Ee, eğer ortalığı seven ve açık, eğer, e, böyle yerleri seviyorsanız, e, böyle romantik yerlere oturmak istiyorsanız kenarlara oturun. Eğer aile içi bir sohbet yapacaksanız da bu, bu iki yerden birine oturabilirsiniz. Burası da bizim şefimizin yeri. Evet, şimdilik pek de şey gelmiyor. Burası da dışarı, güzel temiz havayla. Ee, burası da bir ev. Burası da daha boş olan bir ev. Ee, ve listemizin en son sırası. Burası benim evim. Evet, isterseniz en baştan başlayalım. Öncelikle burası evimin girişi.
Burada bir kitaplık var. Burada kenarda bir kitaplık var. Böyle ışıklar koydum. Ee, normal bir masam var burada. Ee, orada dolabım var. Burada da sandık var. Her türlü şey. Evet, şöyle çıkalım bir yukarıya. Buradan öylesine çıkıp bakıyorum etrafa. Çatı katı burası. Çatı katında bir creeper var. İnanamıyorum. Neyse, creeper sen orada yaşa. Hı. Burada televizyonumda en sevdiğim dizi gidiyor. Buraları öylesine basıyorum. Burada paralarım var. Bayağı param var. Elmas kazmam falan var. Evet. Burası benim mutfağım. Bu da destim. İki tane e, yani burada koltuklar var. Burada bir minik bir sehpa var. Bunlar böyle. Buradan yıkıyorsunuz. Burada da fırında pişiriyor. Aa, bunlar pişmiş. Neyse, burası da çöp kutum. Çöp kutuma şunları atayım. Hı, dur et. Evet, şunları çöp kutusuna atacağım. Bayağı yerim boşalsın. Neyse. Biraz yerim boşaldı. Evet, burada saatim gösteriliyor. Aa, arkadaşlar gece olmasına az kalmış. Hı hı, gece olmasına çok az kaldı. Ha, en büyük slime. Evet, burada yatağım var. Minik bir masa var yatağımda. Burada da bir raf var yine. Evet, burada oturup istediğiniz gibi balkonun tadını çıkarabilirsiniz. Balkonun manzarası da oldukça iyi. Şimdi evet arkadaşlar, burada da üç tane farklı gülden olan bir gül bahçem var. Böyle gidiyorsunuz ama güllerimi sakın ezmeyin. Evet, şu ipi de aldım öylesine. Buradan çıkıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ve şimdi şu kuleye gidelim isterseniz. Burası biraz ormanlık bir alan, yani minik bir ormanlık alan. Burada piknik yapabilirsiniz. Burada oturup. Ee, bu ne? Neyse, inekler kendilerine göre yaşıyorlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bu bizim çok uzun bir ağacımız. Bu ağaç Minecraft'ta nadir görünür. Çünkü arkadaşlar en uzun, yani en kısa ağaçla en kısa sapling meşe ağaçları bunlardır ama e, bunlar da bayağı uzundur ama bu çok nadir bir ağaç. Çünkü e, söylenildiğine göre e, birkaç tane beş altı tane ağacın birleşmesinden emele geliyor ama şey, yani böyle buradaki burada kalemizi koruyoruz. Burada beş tane ok var. Ama yayı yok. Neyse, böyle atıyorlar zaten. Evet arkadaşlar. E, yerimiz bu kadar. Şimdi aşağıya inelim. Onu kim açmış lan? Kapatayım şöyle. Evet. E, bu sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.